Adın ne? Prenses. Kocaman bir alkış. Arkadaşımızı sessizce dinleyelim.
Tamam, gel şuraya.
Kocaman bir alkış. Şimdi hep beraber bakın öyle bir çığlık atacağız ki bütün oteller duyacak. Hazır mıyız? Bir, iki, üç. Arkadaşlar biz Alanya Ticaret ve Sanayi Odası ALTSO Tiyatro ekibiyiz. Bizleri buraya Başkanımız Eray Erdem gönderdi. Kendisi de burada. Yarın ablalarınız sizi tekrar boyamaya gelecek.
Şimdi mi?
Palyanço gelsin mi? Tamam, kocaman bir alkış palyanço. Gelecek. Başkanım sözü aldık, palyanço geliyor.
Bir de bir de gitmeden son bir hareket yap abla.
Alkışlıyoruz bir daha. Teşekkür ederiz.
El birliğiyle yardımcı olan birliğiyle gerisi bir şekilde toparlanıp gidiyor. Ya. Şu an inanın Alanya'da sezon hazırlıkları var.
Evet.
Ama otelcilerimiz, insanlarımız bütün kendi ticari kaygılarını bir kenara bıraktı.
Evet, evet, o da var.
Sizlere, o bölgeden gelen sizin gibi kıymetli vatandaşlara ev sahipliği yapıyor. Ufak tefek eksiklikler olacak. Bu bölgenin otelleri yazlık oteller. Bu kadar basit. Sağ olsun, sağ olsun.
Buraya gelip bizi teselli eden arkadaşlara da hepsine de teşekkür ederiz.
Evet. Biz de hocam, bizim adımıza.
Hep beraber.
Beyefendi gönüllü bir çalışandır.
Çok sağ olun.
Aşçıdır, yemeğimizi yapıyor.